American Ace by Paul Lauretta, nasıl okunuyor bilmiyorum. As roaring flames lick up the ruins of a once beautiful city, Perry Wade, American wanders the streets. American Burada şimdi iki hemen hemen iki kısa şey konuşacağız. Şimdi c c c Perry Wade dedi, sonra bir virgül, bir şey dedi, sonra bir virgül daha, sonra devam etti falan. Sadece Amerikan dedi. Şimdi bu bir. İki virgül arasında bir şey yazıyorsa böyle özel isimlerden sonra falan tanıtım amaçlı oluyor. Tabii İlla istisnası vardır da şu an dediğimiz durumu görseniz seçebiliyorsunuz zaten. Bu bir. İkincisi, sadece Amerikan olmak böyle şey bir özellik değil. Hani burada böyle başka milletlerden bahsediyor olsaydı hadi şimdi Amerikan olmasın işte bu da Amerikan olan olduğu için bir şey demezdik ama burada hiç kimse yok. Yanıyor etraf falan hani. Buradaki herkes Amerikan büyük ihtimalle. American Ace, America Ace falan. Amerikan deyince bu şeye geliyor. İşte Amerikan. Amerikan be falan böyle. Aşırı saçma, abartılı işte böyle böyle. Biz de okuyoruz yani biz İngilizce için yapıyoruz. Yani gerçek İngilizce, Amerikan hayranlığı falan değil. Amerika yalancı, sömürgeci bir şey işte. Öyle yani burada şey var. Alttan alta resmen Amerikalı olmaktan gurur duyuyorum şeyi vermek için yaptıkları hamlelerden biri de bu iki virgül arasındaki bu Amerikan şu kontekste. The attacking planes have left. Suddenly, wow, that stone wall is going to fall on that girl. Jesus! Hey, run, run! Blazes, she seems frozen to the spot. I've got to save her. Koş, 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 koş. Saved, rumble, crash. Why did you do that? Why didn't you let me stay there? Anam intihar ediyormuş. Did you stay there? Why, girl, you'd have been killed under all the debris. My father and mother were killed in the air raid. Tam gülmeyeceğim. Tam ciddi böyle. Özür diliyorum. Why not me? How will I ever break the news to Mary? I'm sorry, kid, but you got to brace up. Who is Mary? Kid mi? Sen nesin bu kidse falan. She's my sister. She lives on a farm sixty miles away, but I have no way of getting to her. Don't worry, I'll fly you there in my plane. Let's go. But why are you so kind to me? Who are you? An American Perry Wade. My job is to go around the world looking for minerals that contain ingredients that will benefit mankind, like radium, for example. Later at the field where Perry's plane is. Well, here we are. Uh, um, Jeannie, that is what my friends call me. Okay, Jeannie, allow me. Püf, ne diye anlamadım. forty-six. Boş yapmışlar çünkü. A mighty roar and the plane zooms into the cool brisk air. High above the smoking ruins and shambles of a once proud city. Aklıma Ron'la Harry ikinci kitapta arabaya bindiler, uçmaya başladılar. O sahneler geldi. Streaking out over the pace, peaceful countryside. Perry and Jenny finally arrive at their destination. Look, the farmhouse. Kesin kardeşi öldü diyecektim, yaşıyor. A plane landing here probably an An enemy from Castile Door. Bu enemy lafı komik bir laf şey açısından. Hani bunu cidden ana dil İngilizce olan bir insan kullanınca böyle tam da böyle bir adam oluyor. Böyle elinde tüfeği, bıyıklı falan. Böyle şey, e, iri miri işte. İri miri denmez de ne denir? Böyle şey olan duran işte böyle dövüşmeye hazır duran falan. Oh look, grandfather is Janie and a strange man. Hey, darling, what are you doing here alone? Where is everybody? Oh, Mary, who is this young man? He is an American. He's been ever so kind to me, grandfather. He is an American, Tom. It was nothing, sir. Ah, my boy. Well, everybody come in. Dinner is almost ready. Jesus. Ama öyle bir yap. Ay yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Hadi yukarı çık. Yanlışlıkla, hadi yanlışlıkla tıkladım. Yukarı çık, yukarı çık. Zoom'un şeyi geliyor, iniyor, yukarı çıkaramıyorum. A frugal meal followed by the tragic, saddening news. There, there, girls, we must be brave. Think of the many others who have also lost someone close and dear to them. Oh, and John, my poor dear husband, in the trenches. Away from all this suffering and anguish in the luxurious chambers of Queen Ursula in Castile Door, bu da savaşı başlatan kadın. Dogs, I'll let them grovel under my feet. I'll rule the world yet. They shall all hear my cry for supremacy and quake. But your highness to conquer, conquer, conquer the entire world, that is madness. Madness, Joseph, I warn you to keep a more discreet tongue in your head, or you'll find yourself minus a tongue. A thousand pardons, my queen. The world, Chico, and everything in it, demiş Tony Montana. Now then, take this document and have thousands of duplicates made and posted where every soldier, man, woman, and child in the land will see it. Repress the oppressor, fight. Karı ortalığı karıştırıyor. Kadın, özür diliyorum. A fervor of patriotism sweeps over Castile Door. Agitating posters are placed at strategic points throughout the land. Long have we been subject to the desires of other countries. True, true, but those days are gone. I, with Queen Ursula back, we are the strongest nation on earth. Fight, fight the oppressor. That is the answer. Crush them. Long live Queen Ursula. Oh yeah. three forty-eight. A sunny day, glorious day, back at the small farm in Atainia. Sitting here, you wouldn't dream battles are being fought and human lives snuffed out not so far away. True, and for that reason I must leave Atainia and continue my work in a more peaceful country. Must you go? Yes, it is important that my work goes on uninterrupted. Besides, Here they don't seem to be interested in anything that would be that would benefit mankind. They are more or less concerned with the destruction of it. Ne diyorsun ama ailesine laf mı atıyorsun sen? We hate to see you leave. It's been wonderful this last week having you here. Goodbye my son, good luck. Hmm, mendil sallıyorlar. Dipping a wing low in a last farewell, Perry heads eastward, and with guns chattering a song of death, they dive upon their unsuspecting prey. Jesus. Uçak dövüşü izleyeceğiz şu an. Ha, şuradan şuraya geçiyormuşuz, pardon. Then the three tiny figures on the farm look aghast <clears throat> high above to the rear of Perry's and enemy patrol. <clears throat> Already the leader has seen a small plane take off. He gives a signal. Buradan buraya geçiyoruz. And with guns chattering a song of death, they dive upon their unsuspecting prey. Ateş ediyorlar. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Tamam. forty-nine yavaşça. Nice and slow. Heh. Caught in a trap, unarmed. Perry is at the mercy of these cold-blooded killers. Ama öğreneceğiz ki Mary, ay, Perry is at the mercy. <clears throat> Öğreneceğiz. Bu Perry şu an ölmek üzere falan yapıyor ama öğreneceğiz ki Perry harika bir uçak sürücüsü. Gidecek şimdi. An old plane against these modern fighters, Perry hasn't a chance. Tamam, tam dediğim yerde one of them gets on his tail. Gelmek üzere ve hadi şöyle kıvrım yap. Bullets wind through the air and rip into his body. Jesus lan. Olmuyor. <laughs> Ay, yanılmak çok komiğime gidiyor bazen. And the plane goes into a sickening spin toward the very spot it took off only a few minutes before. Şu an cidden göt oldum, affedersiniz. <laughs> Jesus Christ. Yemin olsun hiç böyle bir şey beklemiyordum. Crash. Resmen Allah Allah. Ne biçim hikaye lan böyle. Tamam, devam edelim. Şu aşağıda bir patlamamsı bir şeyler gördüm ama bilerek bakmadım spoiler olmasın diye. Merciful heavens. Help me put him on the bed. Jesus. Ha, ölmemiş. Later, nasty ones you have, young man, but the doctor says you'll recover. Yes, what he needs is plenty of rest and care. Thanks, Doc. Oh, Perry, I'm so glad you're going to be right. Same here, Jeannie. And I've got to get well fast because I have a job on my hands. An important job lan. Defol. Paul, Paul, ana bu da bitti lan. Paul Lauretta. An important job. Perry made American Ace. Follow his adventures every month in Marvel Comics. Don't miss an issue. Kaçırmayalım da niye bu kadar erken bitiriyorsunuz? Değişik bir şeyler. Görüşürüz. Stop.